Sibel. Tamam. Sibel! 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 Neden? Neden? Artık bir Allah'ın kulu bana boyun eğdiremez. Ben yalnız aklımın kararına, vicdanımın emirlerine itaat ederim. Bana Ramo derler.
İtaat edeceksin, laf dinleyeceksin. Diz çök.
Her gün acı çeksin istiyorum.
Her şeye inanırım. Ama bana ihanet ettiğine inanmam.
Her aşkın sonunda gözyaşı vardır.
Cihangir'in size yaptıklarını unutma. Şimdi çok çetin bir savaşa giriyorsun.
Hapisten çıktığından Cihangir Bey seni 24 saat içinde öldürtür. Kurşunun nereden geldiğini anlamazsın bile.
24 saat bana yeter.
Ramo?
İstanbul'a ilk gelişin mi Adanalı Ramazan? Pompacılıktan bombacılığa.
Ne istiyorsun benden?
Özgürlüğümü. Sizi peşime salana söyleyin. Yakında bizzat karşısına çıkacağım.
Ramo.
Eceline mi geldin?
Hayır. Hesabı kapatmaya geldim.
Ramo yeni sezonuyla yakında Show TV'de.